Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kemal. Bugün sizlerle beraber yılbaşına özel mi özel, affedersiniz gençler. Tablet düştü de. Evet. Özel mi özel bir özel bir video çekiyorum. Oyun için, sizin için, her şey için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlkten ölü topu ile başlıyoruz. Bunu gençler video full böyle 20 dakikalık bir video 20 dakikalık bir video yapacağım. Evet. Biraz büyük bekleyelim. Evet gençler. Evet, iki kişinin ya şeyini bekliyoruz. Bu arada gençler Luffy'nin seviyesini 90'a 90, yani maksimum seviyeye getirdim. Bu şimdi Saito, yani tek vuruşlu adamla geçtik ve ejderha kılıcını açmış oldum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve Saito ve bu arada Saito çok fazla para kazandırıyor bize, 500'lük falan. Şimdilik bunu izleyeceğiniz. Vay. Yengeç dansı yapıyor. Bari ben de bir dans edeyim. Tamam, yeterli bu kadar. Haydi bakayım. Wow. Lan nerede? Ah, tamam. Bari bana da mı gelsin? Hopa! Hoppala! Hop! Hoppala cuppala. Şimdi fake atacağım onlara. İzleyin. İzleyin. Geliyor, geliyor, geliyor. Hoppala cuppa.
Dur şimdi gelsin gelsin gelsin. Oo, obo. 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 Abo. Abo. Ya abi ne oldu lan? Az önce ne oldu gençler? Bana söyler misiniz? Evet. Bir tek canım kaldı. Hepsini götürdüm yani. Yanlışlıkla. O yüzden dikkatli oynamamız gerekiyor. Hayır, bana geliyor. Bana geliyor. Olamaz. Olamaz. O tamam. Hadi easy easy. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No. Sakin olun. Sakin olun. Oo. Of. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Sakin. Ne nasıl gelmedi abi? Hem bu arada arkadaşlar bir kuralım var. Eğer her öldüğümde bir oyun şey yapacağım, oynayacağım. Evet. Şimdi diğer bir video, diğer bir oyuna sıra. Evet gençler, bir ikinci oyunumuz ise Strike Battles. Oha lan. Ne oluyor orada? Bunu orada nasıl oldu? Neyse biz küme moduna gidelim arkadaşlar. Küme modu. Modu diyormuşum. O Strike. İyi, adam iyi. Şaka yapıyorum. Şimdi onu nasıl yapacağım göreceksiniz. Bak şunu alacağım gençler. Bu en iyisi. Oo 46 kasıyor vallahi. Kasmasa şaşırırım. Uy. Geliyor geliyor. Yemem. Lan. Sonsuz. O şey bana gelmesin.
Üzerime gelirse oy oy. Yandık vallahi yandık. Hemen şuraya geç. Koş. Hayatın için. Büyülen. Galiba burada çıkmayacak. Uy, oba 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 oba. Evet gençler, şimdi yeni bir oyuna geçtik. Gun Game. Lucky Block. Lucky Block. Biz şu Gun moduna geçelim. 2 saniyene geliyorum gençler. 2 saniye sonra. Evet gençler, 2 saniyeliğine gelmiş oldum. Lan ne oluyor? Oha! Oha! Lan! Sakin sakin sakin. Gel lan buraya. Abo! Daha yeni başladık abi. Ha? Baba baba baba. İşte bu. Ulan o ne oluyor? Gel gel. Oğlum. Dur dur. Sakin. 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 Oo. Aa, buradan düşebilirim. O yüzden şuradan gidelim. Evet. Aa, öldüm. Oh, bo, okay, okay. Let's go baby. Gel lan. Gel lan. Oğlum lan. Lan ben alacaktım onu. Anam! Kaç! Sakin. <laughs> Okay. Come on Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Wow! Wow! O neydi lan? O neydi lan?
Gel gel. Lazer kılıcım var benim. Şak şak. Lan! Dur sakin. Ne? Gelme lan. Okey. Azrail geliyor gençler. Oğlum çok kolay yedim lan. Bu ne lan? Oo. What? Haydi senin yapacağın işe. Gel lan buraya. Baba. Oğlum bu nasıl vuruyor? Bu nasıl bir şey lan? Lan bu... Bunu ben kardeşime vursam bile bu yemez ki. Şuna bak. Ninja yıldız, yıldız yıldız atıyor. Öldürdüm. Allah. Sen Allah. Ana. Ya yine mi? Sisyphos gibi oldu sanki. Lan bu ne? Bu ne? Oh. Dur sakin. Sakin ol Kemal. Ölop. Ölop, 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 ölop. Oh, lan sakin. Mal. Tamam sakin tamam. Hayır senin ben yapacağın işi. Aa burada var. Oh. Lan oğlum her yerden saldırıyorlar. Ya gidin. Ah! Ah. Aa. Şimdi diğer sıra oyunda. Şimdiki oyunumuz ise tuhaf tuhaf katı baba. Tabii gençler bu elbette bu çocuklara özel bir oyun değil. Çok korkutucu bir oyun. Onu da söyleyeyim. Evet gidiyorum ben Chapter 2'ye. Ben Chapter 1'i tamamlamıştım. Siz biliyorsunuzdur bunun sonunu. Yani öyle demeyeyim. Oo, kabus modu.
Gelelim buna. Karşısında bir tane var. Babacık. Babacık. Benim güzel babam. Lego. Evet. Ben Legoları severim gençler. Onu da unutmayın. Evet, şöyle bekleyeyim. Ya beklemeyeyim, boş ver. Oğlum çok ses niye bu kadar şey, tamam dur 20 böyle 20 ayarlayayım. Later that evening. Evet, ne oldu? Wow! Sakin be. Let's have some dinner, shall we? Also, don't forget my cook my doodle as well. <laughs> Evet, doodle'larımı sakın şuradan edemiyor muyum? Lan ne oluyor? Tekrar alacağım ben galiba. Şimdi oh no! Azrail! Orada Azrail var, ben gidiyorum. Şuna bakın. Evet. Hayır baba yapma. Basement mi? Koş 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 koş. Nereye? Tamam. Tamam, sakin. Sakin.
Sus lan. Buraya yerleştirelim hepsini. Gelme lan. Oo, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ya! Tamam, korktum gençler, özür dilerim. <laughs>